Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada CapCut Pro alacağım. He. Of ya. Okula geç kaldım. Hocam. Ben öğretmen olacağım. Ne Dragon Fruit? Oh. Oh, oh. Evet. Aç şunu. At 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 at, sakla. Onun kıyafetlerini al. Al onun kıyafetlerini al. Bir de şu kafandaki şeyleri çıkar. Hop, vur vur öğretmen vur. Hop, hop. Öğretmen ben olacağım. Sonra da bir rejim basarım, olur biter. Kıyafetlerini al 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 al. Kıyafetlerini. Nerede lan ha? Giy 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 giy. Kıyafetlerini. Lan. Kıyafetlerini giy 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 giy. Ha. Şimdi ben okula gideyim. Öğretmen ben oldum. Dur bir de göz. Ya 2 saattir gidiyorum. Heh, işte bizim okulumuz. Okul neden bu kadar kötü? Evet çocuklar. La Pumpkin Dragon Fruit nerede lan bilmiyorum ki. Selamun aleyküm. Aleyküm selam da hocam. Siz neden pembesiniz? Ve neden sesiniz Dragon Fruit'e benziyor? <coughs> Hasta oldum da biraz yani. Öhö öhö öhö. Ölüyorum yani, hasta oldum. Bir de sesim bu yüzden, hasta olduğum için yani. O yüzden yani. Tamam mı? Tamam mı? Bir de neden değişik davranıyorsunuz? Hani böyle yeni bir Covid çıktı ya. Hasta olunca 3 ay boyunca sürüyor böyle. Arende gorende 1 2 3 hastalığı. İşte ben ona yakalandım. Değişik hareketler yapıyorum. Yok, tamam. Şimdi birinci dersimiz. Birinci dersimiz. La birinci dersimiz neydi lan?
Söyle lan. Söyle. Kızmayın hocam. Neydi hocam? Özür dilerim, unuttum. <laughs> Özür dilemeyeceksin. Seni yok yazacağım. Oh. Allah. Dım dım dım. Oh. Yoksun. Seni öldüreceğiz. Dur lan. Şimdi dur. Hangisini istersin? Bu. Bu daha güçlü değil mi? Evet. Tamam. Kendi cezanı kendine verdin. Benim burada hiçbir suçum yok yani. Kendi cezanı. Allah. Recin olan var mı? Benim var hocam. Benim de var. İkinize de sağ olun. Kötü çocuk. Pis çocuk. Bana mı dediniz? Başka kime diyebilirim ki? Allah'ım yarabbim. Birazdan öleceğim. Birazdan öleceğim. Haberin olsun. Haberim var zaten. Dun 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 dun. 4, 3, 2, 1. Kafa sünneti. Zaten çok da bir şey olmaz yani. Zaten bunun beyni yok. Pumpkin sen söyle, birinci dersimiz neydi? Birinci dersimiz matematikti. Maalesef. Aferin. Oh. Oh, sırtımı kolumu falan çıtlattı. Ben bunu tırnağımla yazacağım. Hocam sizde bu özellik yoktu. Dragon Fruit'te vardı. Lan sana ne oğlum, belki şimdi keşfettim. Şunu ben direkt... Heh. Şöyle.
Bu Perşembe A101'de.
Heh. Şöyle.
Evet. Şimdi 2 artı 2. 2 artı 2. Allah! Lan sen nereden düştün lan? Ben öğretmenimi sınıfa bomba getirmişti. Patlayınca öğretmenim beni fırlattı buraya. Tamam, bu soruyu sen çöz. 2 artı 2. Ama biz bu konuyu daha öğrenmedik. Çöz dedim sana. Rejini ona versen tamam ama çok pahalı. Parasını ödeyecek misin? Bak dostum. Hangisi daha güçlü? Bunlar arasından. Bence Sweat Off. Bu mu? Evet. Tamam o zaman. Sen bu konuyu işlemedin, değil mi? Siz. Sizin beyniniz yok mu? Bakmadan yazacağım. Bunu kim çözecek? Sen çöz lan. Şunu şuraya yaz. 2 artı 2. 4. 4. 4. Yanlış lan. Lan sen öyle bir malsın ki. Geç lan şuraya otur. Dur lan sana şunu basayım da. Yanlış bir. Aa hocam. Bunu da vurdunuz. İyi pardon Pumpkin. Canım kankam. Ne? Pardon canım öğrencim. Ya adamın neresine girmiş ya yazık. Şimdi başka... Gerizekalı öğrencim. Neden orada duruyorsun lan? Az daha Pumpkin ölüyordu lan.
Gerizekalı. Evet, bugünkü dersimiz matematik değil. Ne olsun? Kornu dövmeci. Yuppi, kornu döveceğiz. Hem de bakın istediğiniz şeyle bununla da dövebilirsin. Gel lan oğlum buraya. Kornu Adana kebap yapana artı 155 puan. Tamam. O. Melon sen de gel, ikimiz de 155 puan alalım. Tamam. Adana kebap. Adana kebap. Dur. Oo, hepinize artı 155 puan vereceğim. Heh, çıktın. Evet. Hepinize 1 milyar puan vereceğim hatta. Korn çok küçük bir. Aa, ayağımı sıktım. Neyse bir şey olmaz. Ayağımın tadı güzelmiş aslında. Durun bir. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa, öldük. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Dragon fruit aslında yok, yazmama gerek yok. Ama öğretmene yazmama gerek yok.